Selam arkadaşlar Mina'dan. Mina bugün 11 aylık oldu. Az kaldı arkadaşlar doğum günüme. Değil mi kızım? Mina. Mina olmuş 11 aylık. Te bakın mutfakta makarna yapıyor kızım te. Koca kız oldum diye yemek yapayım artık ben. Evet arkadaşlar, ben büyüdüm artık, 11 aylık oldum te. Bakın ne işler yapayım te. Bakın bakın bakın. Evet arkadaşlar. Dedim bir video çekeyim size, göstereyim kendimi size. Güzel olmuşum mu? Bakın bakalım, çok güzel oldum de. Prestilkam da var arkadaşlar. Bakın ne güzel prestilkam var. Mama bana prestilka koydu. Evet. Be kız ya öyle. Te kızım büyüdü artık. Ya az kaldı kızımın doğum günü partisine. Haydi bu kadar arkadaşlar, daha fazla yapamayız. Uykumuz geldi. Hadi yap ne, bay bay. Mina.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.